Yaptı valla.
Vallahi. Yapma şunu.
Yapma yapma yapma.
İtmez ya.
İsmet yapma İsmet.
Şarjörünü düşürmüş.
Yapma Yaren. Yapma Yaren.
<chuckles> Nasıl kaçtı?
Siz onu biliyor musunuz abi?
Ne?
Ajdar İsrail'in bayrağını sövüyor, İsrail'i sövüyor.
Neyi?
Arkadan yapma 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 diyor
Ha.
Ha.
bağırıyor.
<laughs>
Evet hatırladım.
Uçarak vurdum.
Aşkım o bombayı bana tutturamazsın ki. Ben 5 yaşımdan beri bomba yemiyorum.
Bamba.
Evet, bir anda U dönüş yaptı.
<laughs>
Peşinde başlamış.
Ezeciyete.
Aa ne dedi? Aa aa ne dedi?
<laughs> No way, no way, no way.
O küfürse bile bilmiyorum.
No way no way.
Video var ya, ondan biliyorum ben.
Kürtçe küfür evet. <laughs>
Banana çok bayana baya banana o çok fazla
Bayağı.
Çok bayana.
bayana.
Mid geliyor, mid mid.
<laughs> Bayonet.
Eyvah, eyvah.
Çok çok bayıyor çok bayana.
Ne yapıyor lan bu? <laughs>
Aa.
Oo!
Saklandığını sanıyor anasını satayım.
İzle.
Bu ne ya? Üf.
Uuu bak zıplayarak.
O.
Ananı ya.
Bir tane sete sete sete. Abi önünde vursan artık.
Aa, vuramıyor. Aa, oğlum iki kişiymiş. Oğlum bunlar beni vuramıyor. Aa öldüm. Ya City pushladı adam.
Nerede?
Geri gidiyor.
Sonuna bak.
Abi longta longta.
Oha oha onunla. <chuckles>
Ah!
Valla sen cesedi adam sandım abi.
Hepsi ölmüş lan.
Lan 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 lan.
Ne yapıyorsun oğlum? Gaza geldi ama bana da sıkıyor.
Adam dayanamadı herkese.
Kanka o kadar güzel geldin ki.
Ha, vurasın geldi. Dört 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 dört. Aa, geçen bir önceki maçta rakip hiç bomba kuramamıştı değil mi?
Aşkım kim yaptı bunu sana?
Gerçi biz C'de başladık ya.
İsmi, nickini ver. Yeter.
Bilmiyorum kim. Bakayım. Bahom.
Baho.
O mu öldürdü seni?
Bu nasıl isim? Ha, Bahom öldürdü.
Baho. O ne ya? Kedi mi bu ya?
Okum öldürdü. Kedi mi?
Kedi kedi. Sarı kedi.
Ha.
Sarı.
Karşıdaki sarı.
Şimdi bak o midden piklesin. Onun var ya.
Bakayım.
Onun içinden geçeceğim içinden.
Efsane bir flash'ım var.
Eli kolu hiçbir şey yapamaz ki. Eli kolu bağlı. Bak bak ya.
Oo, yanıyorum. Yardım.
Say.
Arkadaşlar.
Bahom değilim.
Oo gözlerim. Oğlum birileri yanıyor.
Yani.
Benim cesedim yanıyor.
Ahmet geliyorlar Ahmet.
Biliyorum abi baya bana.
Gençliğim yanıyor.
Evet bak hepsini vuruyoruz şimdi.
Aa bakıyor bakıyor. Aşkım bakıyor. Canım az.
Ama kısım.
Evet.
Ama öldü ya. Bir tane daha, bir tane daha.
Aa bir tanesi burada.
3 mermi. Ahmet sağımızda hemen.
Aşkım solundan mı?
Biliyorum, biliyorum solumda olduğunu, bir
Mermi bitti Ahmet.
Oy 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 oy.
sakin ol.
Ah.
Aa, nasıl kaybettik? Oha.
Hayır nasıl kaybettik?
Ne oldu lan az önce?
4 kişi değil miydik ya?
Kazandık sandım ben. Kazandık sandım.
Yersin tabii.
Wow.
Bir ton info kazandık sandım.
<laughs> Çok yakındık.
Bak şimdi bir daha midden piklesin. Hiçbir şey yapamaz. Tak easy.
<laughs> Kemal Kılıçdaroğlu.
Oo 1 2.
Kazandık sandım.
Ananı.
<laughs>
<laughs> Sıra almamışım ya.
Yazık ya. Vallahi
Gelmiş gelmiş.
Kaç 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 kaç.
üzüldüm şu an ya. Ama
Ben kaçarım. Ben kaçarım.
Uy.
Ben buradayım.
Bait attık. Çok pis bait attık.
Ya abi kaçamıyorum ki, nasıl kaçayım?
Abi kaç kaç.
İki tane adam sıkıyor.
Evet duruyorsun orada pusma ilk başta.
Hayır ama görmemişlerdi. Adam oraya yanıcı attı nasıl sonradan. İkinizin kaçtığını görüp. Evet. Hepsi kırılıyor mu yenge?
Vur abi vur vur vur.
Ha, o da kırılıyormuş.
Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun sen orada ya?
Hayır Deagle mı var? Ben M4
Oy.
Selam.
A4 var sanıyorum ha.
Ben oyunu sattım.
Dönemedim ona da.
Bir tane site işte.
Aşkım şu an seni hiç bilmiyorlar.
Biliyorum.
Sadece tabelalar biliyor.
<laughs> 86.
Hepsi kadın.
Şu an hiç bilmiyorlar bak hiç. Hiç bilmiyorlar mesela.
Aha sağda.
O ne?
Ne yaptın onu?
Kendine bomba attı.
<laughs> Ben.
Alırsın ya, korkma, gerek yok.
İntihar bombacısı.
Korkmuyorum sadece.
Arkandan gelebilir ha.
Vurmaya biliyorum arkamdan gelen.
Bıçak Yok oyna oyna.
Aha geldi.
Geldi lan harbiden.
Harbiden geldi.
Bıçağı geliyor da.
Gelsin.
Fatih Terim buz kovasına oturdu.
Bir bananadan rushlamamız yok mu neyi çakıp?
Var.
Çakıp benim Türkçem.
Çakıp çalışalım beraber.
Ay özür dilerim.
Oo!
Çok kötü vurdum.
Sırtım.
Sırtıma geldi.
Öldü.
<laughs>
<laughs>
Özür dilerim. Çok kötü vurdum.
Olur öyle şeyler ama yanıyorum. Kör oldum.
Göremiyorum.
Aa!
O bizi var ya mahvedecekler.
Oha. Matrix Neo gibi uçtu.
Benim çok yardıma ihtiyacım var.
Ahmet yalandan sıksan orada. Ahmet yalandan sık.
<laughs> Aa helal lan.
Aha. Aha vallahi aldınız.
Of of of.
Tamam aldınız bizde.
Ahmet ver pompalıyı bana, al AK'yi gel.
Bomba da bizde.
Aa, almış.
Oldu.
Solda iç.
Aha.
Ahmet eğilsene.
Sağa geçmiş olabilir. Aha. Ay.
Hayır. Ahmet kafanı yamuk tutun ya.
Abi City gelemez.
Pardon abi ya.
La yok sen bir şey yok şakasını.
Şaka yapıyorum.
Bana zaten. CT'den mi geliyor?
Bomba B'de, adamlar A site'da. Nasıl iş bu?
Abi ters banana değil mi? Bak şimdi güven
Hı, olabilir.
Kafasına
kendine. Oo. 50 Hz. Adamlar da mal.
Ne demek istiyorsun?
Şimdi sanki 2 gibi ha City.
Adamlar mal.
Evet 2'ymiş. Ahmet.
Oha!
Önüne gelecek işte.
Ah ah ah.
Ah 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 ah.
Ah İsmet.
Ah İsmet.
Vuramıyorum ya.
Ah İsmet.
<laughs>
İsmet ne yaptın?
Ben ne sprey deniyorum ki?
Neyse ekoyduk yani. İyi bitirdik.
Aşkım şeyi hatırlıyor musun?
Evet evet.
Bu Battlefield var ya. İsmet kim ki zaten? Atmıştım, gördün mü onu?
Hangisi ya?
Hani Battlefield'a giriyor. Mustafa Kemal Paşa, işte Enver Paşa falan.
Ha. Evet evet.
İsmet giremiyor.
<laughs>
<laughs>
Ben kimim ki zaten?
Neden beni almadın Kemal? <laughs>
<laughs>
İsmet, ben bu kapıyı durduramıyorum İsmet.
Bu kim lan?
Eyvah.
Yanımıza gelmiş.
Oo. Bir tane flash'ım var.
Bir tane banana arkadaş.
Bak şöyle. Aa geldi, attım.
Vallahi yedi.
Bir tane daha var. Ona ama XANTARES pick atacağım. Çıkmadı. Çıkmadı.
A var ha.
Lan sen kimsin köpek?
Çıkmadı. Böyle AK mi var?
Köpke.
Evet evet AK.
Bomba nerede?
Bilinmiyor.
Benim tam karşımızda abi.
Hı.
Ya bu ne Galil mi ya? Öf, mal mı bu?
Oh! Ben ne aldım lan?
Aynı anda aldınız ya sana geldi.
<laughs>
Ah.
Ben bu sefer hızlı dızladım kanka.
A!
<laughs>
Sen ne yapıyordun?
Hiç beklemediğim bir şey oldu ya.
<laughs>
Ne yapıyordun?
Hiç dalga geçiyorum.
Anlıyorum.
O neydi ya?
Karşıdan long gelen herkes öldü. Beni bloklama. Ah, ah, araba blok attı.
Al geri lan, geldiğim yere geri gittim ya.
Oha oha çok banana.
Oo. Bak kaç.
Solda var bir de B tarafında var.
Önüne neydi attım bir tane.
Tüh, atamadım ya, yanlış attım. Ahmet yanma.
AWP mi lan o? Aa.
Helal.
Oo helal lan.
Nice.
Helal lan abi.
Tamam, öldürdünüz.
Helal lan, ne yaptınız lan?
Mitte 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 galiba.
Oğlum bir tane de ben vurayım. Bir tane ben vurayım.
A! Gitti galiba diyen
Aşkım galiba dedim yani oraya eve çıkmış, ne yapayım ama biliyordum orada
Oy oy oy.
Güvendim
Wicked de geliyor,
olduğunu.
sana.
Wicked de geliyor.
Hani diyorsun ya, olağanüstü duyan kulaklarım var diyorsun.
Aşkım Windows'a çıkmış, Windows'a. Ama mid'deydi, Windows'a çıkmış, eve girmiş, ne yapayım ya?
Onu da duy o zaman, onu da duy. <chuckles>
Sanırım biraz çıldırdı.
Kafayı yiyeceğim ya ben 5 yıldır.
Evet.
Ya bir git ya.
Derin çıldırdı.
Neden gidemiyoruz?
Dediği şeye bak.
Fatih Terim çıldırdı.
<laughs> Çok ayıp.
Şaka yaptım kız.
Hayır ya.
Hayır ya.
Eyvah o da bana pik attı bu sefer. Abi bak şimdi.
Oha yandı lan.
Ben öldüğümde siz de çık. Lütfen. Takas alın.
<laughs> Kaçıyoruz bize.
Aldık aldık kanka, aldık, sıkıntı yok. Tekası aldık, yaktık bak.
Bak saydı tuttuk hemen. O ne öyle? Evet.
Aşkım yanıma gel.
Ne?
Canım az.
Yani.
Gel yanıma.
Yok yok.
Aşkım bir dur ya, gözünü seveyim.
Ama AK atmak için ta nereden dolaştım?
AK atayım de o zaman. Anlamadım ki ne yapacağını.
Ben bir daha yokum.
Aa, kör oldu burada önümde.
Benim nerede ya?
Aşkım timing yedim. Timing yedim. Ben sana söyleyeyim, A girdi o adam.
Ne yapayım girsin.
Bomba düştü bana da. Aynı anda çıktık.
Girmemiş.
Bravo. Uhu.
Bak. <clears throat> Bir şey de diyemiyorum.
Özür dilerim.
Bir şey de diyemiyorum.
Burios. Burn it. Shot frag.
Gel buraya, A'yı tutacağız. Bir <gasps> kafam.
Ahmet bir tane. Aa, oha.
Oo.
Oha.
Şey ya.
10 FPS. Ne oluyor öyle?
Çok acayip değişik bir vuruş oldu.
Ben gidiyorum. Bir tane daha var.
Oyunun bozukluğunu kanıtladık yine.
Oğlum 23 FPS alıyorum. Ben bunu nasıl düzelteceğim?
Alttaki adam nasıl ölmüş baksana aşkım.
Ne?
Alttaki adama bak nasıl. Düşen adamı gör. Bak şu alttaki adam. <chuckles>
Hı hı. Hı hı.
O var. <laughs>
Hareket ediyor hala o.
<laughs> Çok çılgınsın man. Kanka yapma, çok çılgınsın ya. Kadir. Ya kanka başına bir şey gelecek, çok çılgınsın. <laughs>
Ya. <laughs> Ya Ponçik.
Ya çok çılgınsın.
Oha. Geçilemez şeritten geçti. Oha.
Oh.
Kör kör. İki bez var, bir tane şey.
İkisi uzunda.
İlerisi.
Helal.
Aa, kimi vurdum oğlum ben?
Beni vurmadın, beni vurmadın. Sıkıntı yok.
İkisinin arasından geçti. Ha, biri sağ solda.
Flash geldi. Oturdu. Bir tane daha var.
Helal.
Aa, çıkmış, şeyden görünmüyordu. Kandan görünmüyordu.
AWP var herhalde. Aldım.
Evet.
Nice hack guys. <chuckles> Türkmüş bu da.
Baho. İsminden belli zaten. Baho.
Oturursun öyle.
A yapıyorlar A.
Oturursun. Yanıyor.
Aşkım adam girmiş, yanından geçmiş gitmiş.
Biri var.
Adam A side'a giriyor şu an.
Abi abi kafana oturtacağım.
<laughs> Ben kaçıyorum. Helal. Helal Niko.
Çıkmıyorsun ki.
Kanka görmedim ki seni hiç yanımda.
Aşkım helal. Tutuyorsun işte saydı. Ne laf ediyorsun? Bak tuttun işte.
Yok ya, bunlar sarmıyor ya.
<laughs> Yenilmemiz mi lazım? Ne istiyor?
Karşıya hile gelmesi lazım.
Hayır biraz hile değil de biraz daha hani böyle ne bileyim şeye geçse, biraz hard geçse yani. Kafa kafaya gitse. Dedim hep herkesin seçkini sıfırlansa seçkin atardık.
He ya, onu halletmek lazım. Gel A.
Orada yok, orada yok.
Yok mu? Oy, hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada.
Geldim. Aşkım açıyorum smoke. Açıyorum smoke.
Aç.
Ulan Zantares'in oraya ne sprey atardı ha.
Yok şu an. Aa, korktum. Sağa geçmiş.
Bir tane daha var.
Evet.
Bir tane daha var. Helal. Bir tane daha var.
Ne yapıyor o?
Hepsi orada. Bir tane daha var. Bir flash daha. Yanlış attım.
Nereye gitti bu?
AFK mı acaba?
Base'ine mi kaçtı? Ne yaptı?
Ha burada burada adam.
Ne?
Burada.
Ulan Galil'miş.
Aa.
Keleş yok mu ya? Keleş.
Kafam uçtu gene ya.
Helal.
Niye çıkıp vurmuyorsun, burada burada diyorsun. Zaten vurabiliyorsun.
Oğlum, haritadan gördüm sizin sayenizde.
Tamam koş git vur.
Round one.
<laughs> Aynen ondan abi.
Nakami Zunzi Humana Hankime.
Hangi dil var? Kadirce.
<laughs>
Hı hı.
Flash geldi.
Sanırım biraz baya baya biraz.
Bayağı fazla flash.
O bu sefer fazla bile.
Bayağı long, bayağı banana.
Ben hiçbir şey görmedim.
Oğlum bu ne flash?
Hala flash atılıyor.
Görkem adam mı vurdum?
Wow, wow, wow.
Ben bir şey göremiyorum, bir şey anlayamıyorum şu an.
Ahmet. Ahmet.
Algılarım kapandı. Efendim?
Bayağı banana mı?
Evet, çok bana.
Bayağı banana evet.
Ben 20 tane flash, 20 tane smoke yedim kafama. Ne oluyor? Ne oluyor?
FPS 1'e düştü ansa. Ne oldu burada? Ne yaşandı ya?
Vay, körken vurmuşum. Körken vurmuşum.
Oha.
Körken vurmuşum. Bir de Yaren abla bir kör etmiş.
Evet.
FPS 1'e düştü. Batu'nun FPS o kadar kötüydü ki. Bak oyundan düştü.
Benim oyunum attı oyun.
Vallahi oyundan düştü.
Ya of.
Allah, adamın oyunu çöktü.
Jiman jimane kurtake.
Oyunum çöktü. 4 FPS gördüm de fotoğrafını çekemedim.
Ben gördüm, anladım zaten kanka, sen takıla takıla gidiyordun ha. Fark ettim ben.
Nedir ya?
Kürt Bahom. Anlamıyor.
Pardon diyor.
Ay ay.
<laughs> Ezya uzmana kısartı.
O ne demek ya?
İsrasık. <laughs> Dur.
<laughs>
Pakistan.
<laughs> Pakistan'a <laughs> İstanbul'un <laughs> İstanbul Pakistan karışım. Pakistanbullu o.
Allah Allah.
Anarşist Pakistanlı.
Oha yere düştü.
Kafana kuşa bak.
Oy. Bak buna hile diyebilir işte bu vuruşa. Oy. <laughs> Ben mouse'u oynatmadım.
Uy.
Kendi geldi oturdu orada.
3'te 5.
Sayda kaçıyorlar. Aa yok, City'ymiş.
City.
Gel la buraya, kaçma.
Arkandan vurdu lan biri. Kaçma lan, gel buraya. <laughs> Bir tane elipse full taki Usmaya.
Ya
Geldi size koy.
<laughs> Adam şiir yazar satayım.
Aa, bak hala anne karıştırıyor ya.
Oy, bomba ağzıma girdi. Oha.
Benim önüme artık geçmeyin.
Burada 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 burada.
Size vurun.
Ya bizim base gelecek ya burası, duydum. Tamam buradan gelecek.
O zaman bomba bomba.
Buradan gelecek. Aa bomba bendeymiş. Bana bilemem ki.
Bomba bomba.
Helal. Usmani banana.
<laughs>
<laughs> Aa, bir de inanıyorlar ya.
Açtım. Kaç tane smoke var lan, açılmadı.
Abla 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 abla.
Ne oldu lan? Salak. Korktum. <chuckles> Sana vuruyordum.
Flash attım arkamıza.
Evde mi var lan?
Allah Allah.
<laughs> Of. <laughs>
Aa, o da.
Konuşmayı unuttu korkusu. <laughs>
İkisi de mi orada?
Sana.
Abla önünde short short.
Tamam, geldim. Dedim ne oluyor? Arkadan mı biri koşuyor? Seni mi arkadan öldürüyorlar? Hiçbir şey anlamadım.
Bana bir an içimden geldi.
Lan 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 lan. Kankanza bu kanka.
Büyü yapıyorum kanka.
Kanka hileci değil de büyücü olabilir. Oy.
Mid açılıyor. Aa!
Oo! 2 3.
Öyle bir körüm ki.
Ahmet, Ahmet git kur, git kur boş.
Emin misin?
Evet, evet, evet. Aşk Mito.
Hı.
Aşkım demedi, Mito dedi.
Efendim?
Evet.
Ben zannettim aşkım.
Efendim?
Ne yapayım ya? Oy bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Banana gitti.
Aa bir tane daha banana varmış. İkiliymiş.
Mito koş.
Nereye? Gerek kalmadı.
O ne?
Aa.
Ne bileyim ya. Gerçekten hile zannetmekte haklılar. Tuhaf tuhaf öldüler hep.
<sighs> Kurban kiri benzer şey.